Hocam bu ventilasyon tüpleri hakkında birazcık daha detaylı bilgi verebilir misiniz? Hani takipleri açısından çocukların ya da ailelere karşı bizler odyologlar olarak ne diyelim? Dikkat edin, hani nasıl işte aileler mesela yıkanırken bir şey olur mu? Ya da kulağına bir şey sokarsa bir şey olur mu? Zara bir şey, devamlı soru soruyorlar. Hani bu konuda ailelere bizler ne diyelim? Ne tarzda bilgiler verelim?
Şimdi efüzyonlu otitizimiz var.
Hı hı.
Belli bir süre tıbbi tedavide yaptık. Ancak işitme kaybı artıyor çocukta. Takip ediyorsunuz, kulak zarının artık yapısı değişmeye başlamış. Negatif basınca bağlı kulak zarı çökmeye başlamış. Yani çocukta hasar bırakacak ve cerrahi endikasyon koyuyoruz. Bu cerrahide geniz etini muhakkak alıyoruz. Bademciklere bakıyoruz duruma göre, onlar için de bir müdahalede bulunduğumuz zamanlar olabiliyor ve kulağa geçiyoruz.
Hı hı.
Kulak içinde birikmiş efüzyonlu sıvıyı, efüzyon derken sıvı diyelim daha iyi anlaşılsın diye.
Hı hı. Sıvı.
Sıvıyı öncelikle biz ameliyat anında kulak zarına parasentez dediğimiz küçük bir çizikle o sıvıyı öncelikle boşaltıyoruz.
Hı hı.
Bu sıvının da tabii ki özellikleri var. Kimi çocukta çok koyu, çok balgamsı, çok yapışkan olabiliyor.
Hı hı.
Parasentezle bu sıvıyı boşalttıktan sonra timpanostomi tüpü yerleştiriyoruz. Tüp kulak zarına o küçük yapmış olduğumuz çizikten koyuyoruz o tüpü. Tüp genelde teflon yapıda. Neredeyse hiç bir çocuğa alerji yaptığını açıkçası ben görmedim. Neredeyse 30 yıl oldu.
Hı hı.
Tüp kulak zarına takılıyor ve orta kulakla dış ortam arasındaki havalanmayı sağlıyor, geçişi sağlıyor.
Hı hı.
Normalde östaki borusundan girmesi gereken havayı biz dışarıdan kulak zarı vasıtasıyla orta kulağa aktarmış oluyoruz. Bir, orta kulağın gelişimi devam ediyor.
Hı.
Eğer çocukta sürekli sıvı, kulakta sıvı oluşursa orta kulak gelişimini engelliyor bu. Hava lazım orta kulağın gelişimi için.
Tabii.
Bu çocuklar genelde okul çağı öncesi çocuklar olduğu için o hava orta kulağın gelişimine katkıda bulunuyor ve sıvının yaratabileceği kalıcı, özellikle iç kulağa geçip oradaki kimyasalların iç kulağa geçip kohleaya geçip orada kalıcı bir hasar bırakmasını engellemiş oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Tabii ki tüpü takmakla bitmiyor işimiz. Tüpü ince bir şekilde taktıktan sonra aileye tabii ki bilgi vermek lazım. Bu tüp durduğu sürece, tüp öncelikle ne kadar duruyor? Ortalama 6-8 ay diyoruz.
Hı hı.
Ama bir yıl kalan da gördüm, 2 yıl kalan da gördüm. Normal şartlarda taktığımız tüpü kulak, yani çocuğun bünyesi kendiliğinden onu atıyor.
Atıyor.
Tüpte çok küçücük bir tel var. O tel tabii ki hem radyo opak bir özelliği olduğu için görünümünü sağlıyor bize.
Hı hı.
Hem de tüpü gerektiği zaman çıkartmayı kolaylaştırmış oluyor. Küçücük bir teli var. Bu tüp kaldığı sürece ben şahsıma mümkün olduğunca sudan korumayı öneriyorum. Ama çok bu konuda hani çok Titizlenmeye çok gerek yok ama tazyikli suyun kaçmaması lazım. Yani özellikle havuz suyu dalmamaları gibi böyle tazyikli suyun kaçmamaları lazım.
Tazyikli suyu. Dalmamaları ya da Hı hı.
Bu açıdan küçük bir silikon ya da bir vazelin pamuğun su teması olduğu durumlarda kullanılmasının faydası var.
Hı.
Tabii ki tüp taktıktan sonra çocuğumuzu takip alıyoruz. Ben ortalama 1,5-2 ayda çağırıyorum. Tüpün genel durumuna, gidişatına bakıyorum. İşte atılıp atılmama durumuna, atılmakta mı değil mi ona bakıyorum. Bu şekilde kontrollerimizi yapıyoruz ve çoğu çocuk zaten bu safhada çok rahatlamış oluyor.
Evet.
Enfeksiyonlardan uzaklaşmış oluyor. Gelişimi devam ediyor. Biliyorsunuz sonuçta erken çocukluk döneminde çocukların dil gelişimi, konuşma gelişimi, kelime dağarcığı, sosyal problemleri olabiliyor eğer bu müdahaleyi yapmazsanız, bu işitme kaybı devam ediyorsa.
Çok önemli. Hı hı.
Bunlar içine kapanık olabiliyorlar. Ders başarıları düşüyor, eğitim başarıları düşüyor.
Doğru.
Birçok yandan tüp takmak, yani işitmeyi normale getirmek, çocuğun da tamamen gelişimini etkilemesi ve daha normale gelmesi demek. Bu açıdan takiplerimiz oluyor. Daha sonra işte tüpün atıldığını görürsek de dış kulak yolundan kendimiz artık biliyorsunuz endoskoplarımız var.
Onu alın.
Çok rahat bir şekilde aile de kameradan görebiliyor, televizyondan görebiliyor.
Evet, tabii artık teknoloji, evet. Hı. Hı hı, hı hı.
Eskiden hani ben baktım oldu olmuyor artık. Kameradan hepsini görebiliyorlar artık, aileler de görebiliyor.
Değil mi? Artık çok rahat
Teknolojinin avantajları bizler için. Böylelikle tüp atıldıktan sonra da benim pratiğimde %80-90 ihtimalle çocuğun kulak problemi bitiyor. Yani bir kez tüp uygulamasından sonra, ama bazı çocuklarda, yatkınlığı olan çocuklarda bu süreç devam ediyor.
bitiyor.
Onun için belki bir müdahale daha etmek gerekebiliyor. Belki tıbbi tedavi uzatmak gerekiyor. Tabii ki her çocuk kendi şahsına münhasır. Biz onu o şekilde bir takibe alıyoruz.
Takip alıyorsunuz.